Siperler arası 8 metre. Yani ölüm muhakkak. 3 dakika önce gelen bölüğün tamamı şehit olmuş. Yeni gelenler bunu biliyor ve bir 3 dakika sonra kendisinin de şehit olacağının farkında ilerliyor. Ama ne ilerleme, bir an bile sarsılma, durma, geriye bakmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an okuyor, bilmeyenler kelime-i şehadet getiriyor. Az sonra öleceğini bile bile gözünü kırpmadan şehadete gidiyor. İşte Çanakkale Savaşları'nın zaferle sonuçlanmasını sağlayan şey, milletimiz ve onun askerindeki bu yüce ruhtur. Çanakkale Deniz Zaferi 1. Dünya Savaşı içinde ayrı bir özelliği olan, tarihin akışını değiştiren, bağımsızlığı uğruna canını vermekten çekinmeyen Türk milletinin kahramanlık destanıdır. Bu destansı zaferin temelinde güçlü bir inanç, büyük bir vatan aşkı ve özgürlük tutkusu vardır. Milletimiz, mukaddes vatanımızın korunması için canlarını veren şehitlerini ve gazilerini hiçbir zaman unutmayacak. Onların bıraktıkları kutsal mirasa, vatanımıza ve bayrağımıza onurla sahip çıkacaktır. Çanakkale Savaşı'nın unutulmaz kahramanlarından biri olan Yüzbaşı Mehmet Tevfik Bey, Arıburnu cephesinden babaannesine, babasına, annesine ve kız kardeşine hitaben bir mektup yazmış ve 2 hafta sonra da şehit olmuştur. Tevfik Bey mektubunda şöyle diyor.
Pazartesi 31 Mayıs 1915. Sebebi hayatım, feyzi veli nimetlerim, sevgili peder, validem, babacığım, valideciğim. Arıburnu'nda ilk girdiğim müthiş muharebede sağ yanımdan ve pantolonumdan kurşun geçti. Hamdolsun kurtuldum. Fakat bundan sonra gireceğim muharebelerden kurtulacağıma ümidim olmadığından bir hatıra olmak üzere şu yazılarımı yazıyorum. Hamdü senalar olsun Cenab-ı Hakk'a ki beni bu rütbeye kadar eriştirdi. Yine mukadderatı ilahiye olarak beni asker yaptı. Siz de ebeveynlerim olmak dolayısıyla beni vatan ve millete hizmet etmek için ne suretle yetiştirmek mümkün ise öyle yetiştirdiniz. Cenab-ı Hakk'a ve sizlere çok teşekkür ederim. Sevgili peder ve valideciğim, göz bebeğim olan zevcem, Münevver ve oğlum Nezcihime evvela Cenab-ı Hakk'ın, sonra sizin himayenize emanet ediyorum. Onlar hakkında ne mümkün ise lütfen yapınız. Oğlumun talim ve terbiyesine siz de Refikam'la birlikte lütfen gayret ediniz. Servetimizin olmadığı malumdur. Mümkün olandan başka bir şey isteyemem. İstesem de pek beyhudedir. Refikama hitaben yazdığım mektubu lütfen kendi eline veriniz. Fakat çok müteessir olacaktır. O teessürü azaltacak şekilde veriniz. Ağlayacak, üzülecek tabii. Teselli ediniz. Sevgili peder ve valideciğim, belki bilmeyerek size karşı birçok kusurda bulunmuşumdur. Beni affediniz. Ruhumu şad ediniz. Sevgili hemşirem Lütfiyeciğim, bilirsiniz ki sizi çok severim. Sizin için ve sahimin yettiği nispette ne yapmak lazımsa yapmak isterim. Belki size karşı da kusur etmişimdir. Beni affediniz. İlahi mukadderat böyleymiş. Hakkınızı helal edin. Ruhumu şad edin. Ey akraba ve dostlar ve sevenlerim! Cümlenize elveda. Cümleniz hakkınızı helal ediniz. Benim tarafımdan cümlenize hakkım helal olsun. Elveda. Cümlenizi Cenab-ı Hakk'a tevdi ve emanet ediyorum. Ebediyen Allah'a ısmarladım. Oğlunuz Mehmet Tevfik.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir düğün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin üşüştüğü yersin. Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla, karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçüştüğü yersin. Nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devinden. Koştu senin koynuna çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağın alevinden, kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okurken duyuyorum sesini ihtilalin. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz yüze ilk görüştüğü yersin.
Çanakkale, iki kıtayı Turkuaz Denizi ile şefkatle kucaklayan bereketli bir coğrafyadan ibaret değil ki. Uğruna nice yiğitlerin can verdiği, nice destanların yazıldığı, vatan deyip kahramanca mücadele verildiği yer. Tarih boyunca yapılan savaşların komutanları da birbirinden ilham almışlar elbette. Mesela Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinin Çanakkale'den geçtiğini, Homeros'un Truva Savaşı'ndaki Prens Hektor'un stratejilerini okurken 3000 yıl sonra ezber etmesi gibi. 1914'te Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz Genelkurmayı Çanakkale hayalini Herodot'un anlatımlarından nasıl ders almışsa, genç 19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal'in de Büyük İskender'in karaya çıkmak için seçtiği noktaları tek tek tespit etmesi gibi. Savaşların cephede başlayıp akılla kazanılacağının yıllarca aldıkları eğitim ve tarihle tecrübe etmesi gibi. Osmanlı Devleti'nin Ağustos 1914'te İttifak devletlerinin özellikle Almanya'nın yanında savaşa girmesinin üstünden daha 6 ay dahi geçmeden demir, çelik ve son derece ağır silahları ile dayanmıştı kapısına. Büyük güçler sahnedeydi. Tam da şairin mısralarında dediği gibi. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Bugün Çanakkale'ye girişte bir yazı görünür. Dur yolcu. Bekledikleri veya hayal ettikleri olmadı elbette. Parmakları çelikten, yürekleri estergon demirinden binlerce adanmış yürek tarihi değiştirdi ve hep bir ağızdan bağırdı. Dur yolcu. Durdular. Sonsuza kadar hem de. Bedeli ağır olsa da.
Yüz binlerce vatan evladı bu vatanın bedelini ödemek üzere Çanakkale'ye çağrılmıştı. 15 yaşında delikanlılar, lise öğrencileri, doktor, mühendis, öğretmen adayları. Mesele vatan savunmasıysa, eğer amaç hürriyet davasıysa, bir ölüm kalım mücadelesi ise buna savaş denilemezdi. Vatan dediğimiz bu toprak diyeti ağır ödenmiş bir topraktır. Bana deseler ki Çanakkale'yi üç kelimeyle anlatın, derdim ki geldiler, gördüler ve döndüler. Evet, geldiler 1915 yılında. Birinci Dünya Savaşı. Osmanlı Devleti dünyanın en büyük devletleriyle mücadele ediyor. İngiltere, Fransa, Rusya ve de beraberinde getirdiği binlerce sömürge askeri. Osmanlı'nın kalbine giden yolun boğazlardan geçtiğini biliyorlardı. Çünkü amaçları İstanbul'du. Başkent İstanbul'da alınırsa Osmanlı tarihe karışacak ve Türk milleti bu topraklardan atılacaktı. Evet, geldiler ama ben diyorum ki gördüler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil. Onlar 1000 yıldan beri geliyorlar. 1000 yıldır bu milleti bu topraklardan atmak için geliyorlar. Ha, bu sefer topyekün geldiler. Gemileriyle, toplarıyla, tüfekleriyle geldiler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenleri karşılayan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki kurban olsun diye evlatlarına kına yakıp gönderen anaların ruhudur. O öyle bir ruhtur ki çelik ve baruta karşı dimdik duran inancın, imanın ve azmin ruhudur. O öyle bir ruhtur ki ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur. Davaları büyüktü. Vatan davasıydı. Kayıpları büyüktü. Yarım kalmış hikayeleri, mektupları vardı. Kaybedilenleri defnetmeye vakit yoktu. Şehitlerin naaşları sineklerin çoğalmasına sebep oluyor. Sinekler de dizanteri salgını ile ayrıca can alıyordu. Dünyanın öbür ucundan niye geldiklerini bilmeyen Anzak askerleri siperlerin arasında insan olmakla düşman olmak arasındaki sınavını veriyordu. Cephede o kadar çok hikaye vardı ki, sevdalısı uğruna Almanya'dan gelip Türk askerlerinin yaralarını saran gelinler mi ararsın? İnsanüstü güçle en olması gereken anda top mermisini tek başına topun ağzına veren yiğitler mi? Burası bir daha dönmemek üzere gidenlerin, bir dakika sonra öleceğini bilenlerin göğüslerini siper ederek bu hayasız akını durdurmak için canlarını hiçe sayarak ölüme koştuğu bir yerdi. Burası ateşkes esnasında iki taraf birbiriyle erzaklarını paylaşacak kadar tarihin yazıldığı en gerçek, en şerefli kahramanlık destanının yazıldığı yerdi.
Çanakkale Savaşı özlemle beklenen kahramanını da yarattı. Top mermileri arasında karargahta askerlerine cesaretiyle önderlik eden Mustafa Kemal'in karargahının 50 metre ötesine top mermisi düşüyordu. Ardından ikinci mermi 25 metre ötesine. Üçüncü merminin 6 metre ötesine düşmesi matematiksel olarak kesin gözüyle bakılıyor, yanındakiler sipere girmesi için yalvarıyordu. Mustafa Kemal çok geç artık, kaçarsam kötü örnek olurum diyordu. Vatan demek ne demek? Şu anda üzerine bastığınız kara toprak mı? Ya da sınıflarınızda sınırları haritalara çizilmiş her gün gördüğünüz coğrafya parçası mı? Ben diyorum ki değil. Bizden önce bedelini ödeyenler o coğrafya parçasını vatan yaptılar. Vatan özgürlük, hürriyet demektir. Salgın nedeniyle şu an sıcak evlerinde durmaktan yakınıyoruz. Sizler salgının üstesinden gelmek için mücadele veren yüzlerce insan çabalarken güvenli evlerinizdesiniz. Belki şakalaşıyorsunuz arkadaşlarınızla. Tedbir olmazsa kimse önünüze çıkıp dur yürüme bu yoldan demiyor. Sonra evinizdesiniz. En rahat, en özgür, en huzurlu olduğunuz yer. Evimin evidir vatan. Ben özgürlük istiyorum bu bayrağın altında. Şu an hepiniz ciğerlerinize bu nefesi çekiyorsunuz bir bir. Unutmayın gençler. Birileri nefesini kaybettiği içindir. Ve döndüler diyorum. Yokluk varlığı, maneviyat maddiyatı yenmiştir. Özgürlük sömürgeyi yenmiştir. Esaretin zincirini kırmıştır. Ve o gidenler, o yüz binler canlarını hiç düşünmeden bu toprağa verenler için Yüce Allah diyor ki, onlara ölü demeyiniz. Onlar diridirler. Çünkü Çanakkale dediğin duygusuz nutuktan ibaret değildir. Yalnızlığa, umutsuzluğa, çaresizliğe terk edilmiş bir milletin bütün olumsuzluklara rağmen dünya tarihine yön veren zaferinin destansı hikayesidir. Atalarınız sizlerin toprağı değil bir vatanı olsun diye canlarından oldular. Sizden sonra gelecek nesiller için bu vatana sahip çıkmak ve korumak da sizin boynunuzun borcudur. Mekanları cennet olsun. Hepsine selam olsun. Ruhları şad olsun.